Merhabalar. Reklamlara hoş geldiniz. Programa başlamadan önce çok hızlı bir reklam filmi seyrettirmek istiyorum. Daha sonra bu reklam filmiyle ilgili tekrar konuşacağız.
Bakalım suya kim daha dayanıklı? Kaliteli sanılan tuvalet kağıdı mı, Selpak mı? Selpak tuvalet kağıdı suya 3 kat daha dayanıklı. Her rulosunu çok daha uzun süre kullanabilmeniz için. Yumuşaklığı içinse bilimsel teste gerek yok. Dokunmanız yeterli.
Selpak başka.
Evet, bugün bu reklam filmi üzerine epey bir tartışacağız. Bugünkü konuklarım da Sayın Selim Eker, İpek Kağıt Uzman Ürün Yöneticisi, Selpak'tan özellikle sorumlu diye biliyorum, yanılmıyorsam. Diğer konuğum RPM Radar'ın yaratıcı grup direktörü Sinan Alaaddinoğlu. Hoş geldiniz. Sizlerle biraz sonra sohbetimize devam edeceğiz ama önce bir geçtiğimiz hafta reklam piyasasında neler olmuş ona bir göz atmak istiyorum hemen. Geçtiğimiz hafta toplam 342 firma reklam vermiş, televizyon reklamı. Bu 57.504 adet yapıyor ve bu reklamları yan yana koyup tek bir kanalda yayınlamaya kalksak tam 16 gün uzunluğunda reklam yayınlandığını görüyoruz ki ben buna seviniyorum. Reklam piyasası tekrar canlanıyor. O anlama geliyor. Biraz sonra bunu biraz daha iyi göreceğiz. Geçtiğimiz haftanın en çok reklam verenleri kimlerdi? Ülker birinci sırada 8 markasıyla 3520 adet reklam yayınlamış. Ülker'i Unilever 11 markasıyla 3190 reklamla takip ediyor. Ve sırasıyla Benkiser, Evyap ve Turkcell reklamlarını görüyoruz. Şimdi trende bir tekrar göz atmak istiyorum. 1 Ocak'tan bugüne doğru yavaş yavaş trendde de grafiğimizde de görüldüğü üzere Haziran'da pik yapmıştı reklamlar. Bunu yakalamak üzere inşallah yakalayıp aşacak diye düşünüyorum. Tekrar her programda adet olduğu üzere bu haftayla geçtiğimiz yılın bu haftasını karşılaştırmak istiyorum. 2002'de Ekim'in 3. haftasında 37.808 reklam yayınlanırken 2003'te 57.504 reklama ulaşmış. Süre olarak da bu 872.687'den 13.533'e yükselmiş. Geçtiğimiz hafta hangi medya ajansları en çok reklam yapmış? Universal Medya ve Lotus Medya, ki bunların her ikisi de aynı grup firmasıdır. Yine geçtiğimiz hafta gibi birinci sırada 5680 adet bir tanesi, 5479 adet de diğerinin reklamı yayınlanmış. Bu iki medya ajansını Mindshare, Media Age ve OMD takip ediyor. Kreatif ajanslar sıralaması. Burada da Young & Rubicam, Reklam Evi, Medina Turgul, Pars McCann Erickson, İletişim ve Klan takip ediyor. Burada yine sıralama kafalarda bir soru işareti olmaması için bunu açıklamayı yapıyorum. Bu firmalara ait reklamların yayınlanan adedine göre yapılmıştır. Basında toplam 1682 firma reklam yayınlamış. Basın diliyle 668.870 sütun santim. Bunun ne anlama geldiyse bu yayınlanan reklamları yan yana koyup yayınlansaydı 1414 gazete sayfasına denk gelirdi bir hafta içinde yayınlanan reklamlar. Kimlerden en çok reklam yayınlanmış basında? Hürriyet gazetesinde 131.936 sütun santim. Bunu Sabah gazetesi, Milliyet, Vatan ve Akşam gazeteleri takip ediyor. Bu dört gazetenin, pardon, bu altı gazetenin toplam reklam yayın alanı tüm gazete piyasasının yaklaşık %60'ı. Burada yine bir düzeltme ve hatırlatma yapmak istiyorum. Bu rakamlar pazar payı değildir. Sadece yayınlanan reklam alanlarının dağılımıdır. Geçtiğimiz hafta gibi OMD, Zenit, Universal ve Mindshare sıralamada gözüküyor ve kreatif ajanslara göz attığımızda Saatçi & Saatçi, TBWA, Rafineri, Pen Ajans, Medina Turgul'u görüyoruz. Şimdi programımızın en çok beğenilen, en çok sevilen bölümlerinden Ad Alert bölümüne geldik. Burada geçtiğimiz hafta neler olmuş ona bir göz atalım. Geçtiğimiz hafta toplam 95 firmanın yeni reklamı yayınlanmış. Bu yeni çıkan reklamlara baktığımızda 185 adet, yani 95 firma 185 adet yeni reklam yayınlamış. Bunların 50 tanesi bant reklamı, 127 tanesi kuşak reklamı ve 6 tanesi de bu bir reklamdır ibaresiyle yayınlanan editorial denilen reklam türü. Şimdi geçen hafta yayınlanan yeni reklamların hangileri olduğuna göz attığımızda bunları da bu sıralamada yine geçtiğimiz hafta yayınlanan adede göre yapılmıştır. Dardanel ton balığı birinci sırada 1628 kere geçtiğimiz hafta yayınlanmış. Bir yandan bunları da birazdan göreceğiz. Turkcell, Yapı Kredi, Yeşil Kundura, Finansbank ve Selpak Tuvalet Kağıdı ki bu bugün konumuz da bu reklam filmi olacak. Geçtiğimiz hafta yeni yayına giren reklamlar. Şimdi bu reklamları hep birlikte izleyelim.
Geçenlerde kulüpteyiz. Frank'la oturuyoruz. Ya kaptan dedi. Bana bir banka önerebilir misin dedi. Kendi çalıştığım bankayı söyledim. First class dedim. Hatta oh diye yeni bir şey çıkarmışlar. Onu söyledim. Oh mu dedi. Evet, kısaca oh diyorlar dedim. Nasıl yani dedi. Taraftarların söylediği gibi mi?
Like the supporters say, oh, oh.
No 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 no. Aynı şey değil dedim.
Okay, can we go to the bank now?
Okay, let's go. Sonra kalktık bankaya gittik.
Is this the bank?
Yes.
I know this bank from Holland.
Ben bu bankayı Hollanda'dan biliyorum dedi. Hollanda bankası bu. Ben Türk Bankası diye biliyorum dedim.
Hoş geldiniz Bülent Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ben arkadaşı getirdim. Bir ilgilenirseniz. Yabancı değil, Frank de Boer.
Tabii buyurun. Hemen
Oh, yani otomatik hesap. OH'ta ödemeleriniz otomatik olarak yapılır, paranız otomatik olarak sürekli para kazanır. Finans Bank şubelerinden ya da telefon bankacılığını arayarak ya da internet bankacılığına girerek OH yani otomatik hesap açtırabilirsiniz. Kart finansınız varsa, yani kart finans sahibi 1 milyon kişiden biriyseniz çok daha avantajlısınız.
Thank you, Captain.
Biz bankadan çıktık. Arabaya bindik. Arkamızdan kim gelmiş bankaya? Van Hooydonk'la Kaptan Ümit.
Is this the bank?
Yes.
I know this bank from Holland.
Şimdi Yapı Kredi müşterileri sadece World Card'la değil, ATM'lerden, telefondan ve internetten yaptıkları işlemlerden, otomatik ödemelerden ve telekartla yaptıkları alışverişlerden de World Puan kazanıyor. Bankacılıkta World Puan devri şimdi başlıyor.
Evet, geçen hafta yeni yayınlanan reklamları bir kez daha hatırladık. Şimdi ben tekrar konuklarıma dönüyorum. Selim Bey, Selpak ne zamandan beri üretiliyor? Biraz bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii, Selpak markası baktığınız zaman Türk kağıt sektörünün tarihçesinde ayrı bir yere sahip. Seka'nın bir süre ürettiği esmer krepon kağıdından yapılmış tuvalet kağıdını bir kenara bırakacak olursak, ülkemizde temizlik kağıtları ilk defa İpek Kağıt tarafından 1970 yılında Selpak markası adı altında sunuldu.
Peki Selpak ne anlama geliyor? Bu konuda biraz bir bilgi var mı acaba?
Tabii Selpak markası fabrika çalışanlarımızın önerileri doğrultusunda kağıdın temel ham maddesi olan selülozun seliyle temizliği çağrıştıran pak kelimelerinin birleşimiyle oluştu. Selpak markası bugün sadece Türkiye'nin en tanınmış markalarından biri olmakla kalmıyor. Aynı zamanda temizlik kağıtlarına özellikle de kağıt mendili adını veriyor.
Çok güzel. Selim Bey bir de bize bugün bir sürpriz yaptı. Yanında Selpak'ın ilk ürünlerinden getirdi. Onları bir gösterebilir miyiz lütfen?
Evet, bu ürün ilk tuvalet kağıtlarımızdan gördüğünüz gibi şu andaki 12'li 16'lı ambalajların yanında çok farklı duruyor. Kağıda sarılı tek bir tuvalet kağıdı rulosu.
Benim kuşağım hatırlıyor. Ben hatırlıyorum şahsen bunu.
Ben daha hatırlayamıyorum. <laughs>
Bir de mendil var galiba. Onu da görelim.
Evet, bu da ilk Selpak mendil. Mendili artık tanımlayan ürün yine kağıt ambalajı içinde.
Kağıt ambalajı. Pardon, ben de şöyle bir daha bakmak istiyorum. Nostalji oldu bizim için. Bunları getirdiğiniz için size ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica
Selim Bey, bir de Selpak marka olarak birçok ilke imza attı bugüne kadar. Bize bu ilkleri biraz hatırlatabilir misiniz?
ederim. Selpak İpek kağıdın öncü markası. Tuvalet kağıdı olsun, kağıt havlu olsun, kağıt peçete olsun, mendil, kutu mendil tüm ürün kategorilerinde rakiplerine göre en üstün kaliteli ürünleri sunuyor. Selpak'ın bir misyonu daha var. Dünya temizlik kağıdı sektöründeki en son gelişmeleri, yenilikleri Türk tüketicisine sunma, yansıtma misyonunu da üstleniyor. Bir baktığımız zaman Türkiye'nin ilk ve tek kompakt mendili olan Selpak cep mendil, sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da suya dayanıklı ilk tuvalet kağıdı olan Selpak Aqua tuvalet kağıdı, filli havlu diye bildiğimiz süper emici halkalı Selpak havlu, çift kapaklı Selpak kutu mendil, Selpak butik mendil, gezgin mendil bu yaklaşımın en son örnekleri.
Bu ıslak dayanıklılık özelliğinden bahsettiniz. Bu ihtiyaç nereden doğdu?
Düzenli olarak yaptığımız kullanım araştırmaları bize Türk tüketicisinin %95 gibi çok önemli bir oranda tuvalet kağıdını suyla beraber kullandığını gösterdi. Tuvalet kağıdının ıslandığı zaman parçalanmaması, dağılmaması, ele yapışmaması büyük önem taşıyordu. Böylece biz de Amerika'daki teknoloji merkezimizle beraber suya geçici dayanıklılık özelliğine sahip Selpak Aqua tuvalet kağıdını geliştirdik. Bu ürünün en önemli özelliği ıslak kullanım sırasında son derece dayanıklı olması ama klozete atıldığında normal bir tuvalet kağıdı gibi kolayca erimesi, hiçbir tıkanıklığa yol açmaması.
Şimdi Selpak benim hatırladığım kadarıyla ki yakın zamanda oldu bunlar. Daha önce de deneysel reklamlar kullanmıştı.
Evet.
Jeton testini ben hatırlıyorum. Şimdi de buz testi. İsterseniz önce bu jeton testi de bir daha hatırlayalım. O reklamı bir daha seyredelim. Tekrar sohbetimize dönelim.
Yeni Selpak Aqua'yı denemek ister misiniz? Evet. Yeni Selpak Aqua ve normal bir tuvalet kağıdı. İkisini de ıslatın çocuklar. Şimdi ikisine de jeton atıyorum. Diğeri hemen dağılırken yeni Selpak Aqua suya 3 kat daha fazla dayanıyor. Islakken bu kadar dayanmasına rağmen suya atılınca eriyip gidiyor.
Yeni Selpak Aqua, suya dayanıklı. Türkiye'de ilk ve tek.
Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Bu sizin evin tuvalet kağıdı, bu da bizim Selpak. 9. Üstelik amma da yumuşakmış.
Suya 3 kat daha dayanıklı yumuşacık tuvalet kağıdı. Selpak.
Selpak başka.
Bu iki reklamı tekrar seyrettik. Programımızın etiği olarak ben burada beğenimi ya da beğenmememi belirtmem söz konusu değil. O açıdan ne beğendim ne beğenmedim diye bir şey söylemeyeceğim ama reklamın yaratıcısı Sinan Bey yanımızda. Ona ben sormak istiyorum. Bu ikinci özellikle deneysel buz testiyle olanı siz yarattınız bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Bu nasıl yaratıldı? O süreci bize biraz anlatabilir misiniz?
Valla bu biraz genel değerlendirmek gereken bir şey. Yani demo filmleri genelde risklidir. Yani demo yapacaksanız çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü tüketiciler bu işe çok kafayı takıyorlar. Zaten ana fikir şuydu. Genelde Selpak ya da benzeri ürünler, bu tür şeyler, büyük iddialar içeren demolar sergilerse insanlar evde onu deniyorlar. Yani birçok kişinin aklından geçiyordur. Hakikaten bu kadar dayanıklı mı bu?
Ben de soracaktım. Gerçekten dayanıklı mı bu?
Soracaksınızdır tabii. <laughs> Gerçekten dayanıklı. Hatta biraz iyi niyetli davranıp bana göre, yani çünkü bizim kendi testlerimizde diyeyim, ajansta yaptığımız çok daha dayanıklı. Yani normal ayırma yerlerinden kopana kadar yükleyebildiğiniz kadar yükleyin gibi bir durum var. Tuhaf bir oran. Biz çok şaşırdık. Yani buz açıkçası jetonun bir üst seviyesi. Yani jetonda sadece ağırlık söz konusuydu.
Suya batırıp ıslatmanız gerekiyordu. Bunda buz hem ağır hem de su veren bir şey. Yani doğal olarak iki ayrı basıncı var uyguladığınız yüzeye. Dolayısıyla buz kullanma fikrinin ana nedeni bu. İki ayrı film olmasının nedeni ise bunun insanlar tarafından evlerinde denenecek olması ya da o şüpheli gözle bakılacak olmasından kaynaklanıyor.
Sinan Bey, ben merak ediyorum. Bu reklam filmini nasıl yarattınız? Bu evde otururken, yolda giderken, ajansta çalışırken mi yoksa başka bir yöntemle mi? Biraz bize o yaratıcılık sürecini anlatabilir misiniz?
Yok, genelde herkes öyle düşünür. Hani reklamcı adam her yerde alıcıları açıktır bunların, fikir gelir. Ama yani bu biraz zor. Yani bu tür bir reklam yapıyorsanız eğer o zaman elinizde bir kere bilimsel bir şeyler olması gerekiyor. Burada da durum öyleydi. Start noktası çok Türkiye için çok saygın bir bilimsel kuruluştan bize bir veri gelmesi üzerine başladı. Yani 3 kat dayanıklı olması bizim elimizdeki malzemeydi. Zaten demo filmlerinin genel olması gereken tavrı şudur. Ürün çok iyi olmalı. Yani insanlar bunu gördükleri zaman evlerinde denemek isteyecekler çünkü. Bu noktada da işte devreye ürünün başarılı olup olmadığı giriyor. Burada Allah'tan ürün çok başarılı.
Peki size samimi olarak bir şey sormak istiyorum. Bu ürünün bu kadar dayanıklı olup olmadığı konusunda şüpheniz olsaydı aynı konsepti yaratabilir miydiniz?
Yaratamazdık. Yani şimdi birkaç onay mekanizmasından bahsetmek lazım. Genel ajans tavrı odur zaten. Reklam ajansı, müşteri ikisi işbirliği halinde olmalı. Strateji işin içindedir ve yani vaat ettiğiniz şeyin tam olarak karşılığı olması gerekiyor. Biraz çek vermek gibi bir şey.
Hı.
Ve o riski kimse göze alamaz. Ne müşteri, ne ajans, ne o arada o süreçte yer alan hiç kimse o riski alamaz.
Aynı filmin iki değişik versiyonu izledik.
Tek demo, iki film.
Bir program başlarken hemen izledik. Bir de biraz önce. Bu neden?
Bu işte biraz jeton testi döneminden beri Selpak'ın çevirdiği, yaptığı filmlerde insanların verdiği ortak tepkiden hareket aldı. Jeton testini de insanlar evlerinde uyguladıklarını söylemişlerdi. Şimdi beklenen tavır da oydu. Çok enteresan bir iddia çünkü. Yani birine tek buz koyacağım, diğerine 9 tane buz koyacağım ve 3 kat çok daha iyi başaracak. 3 tane de diğeri delindiğinde 9 tane hala duruyor olacak. Bu çok basit bir demo aslında. Evde herkesin yapabileceği bir demo. Ondan yola çıktık ve şunu söyledik. Bir tane hakkıyla demo filmi yapılsın laboratuvar ortamında. Olması gerektiği gibi, insanların görmeye alıştığı gibi. Çünkü genelde öyledir, birçok örneği vardır. Bir de o filmden start alan ama çok daha insancıl, çok daha Selpak tavrı, içinde çocuk, aile, bir tür sevgi içeren şeyler geçen bir film daha olsun. Ve orada yaptığımız demoyu siz evde yaparsanız bakın böyle olacak şeklinde gösterelim istedik.
Bu reklamın hedef kitlesi kim? Biraz çocukları da galiba ön plana çıkarttınız bu filmde.
Evet. Yani çocukları ister istemez artık reklam dediğiniz zaman zaten çocukların ilgi alanı içindesiniz. Sadece reklamları seyreden çocuklar var.
Benim çevremde de. Yani siz ne yaparsınız? Ya otomobil reklamı yapıyor olsanız bile çocuklar aslında seçici konumdalar. Onu isterim diye tutturduğu zaman zaten siz de bildiğim kadarıyla çocuklarınız var.
<laughs> Evet, ben de bunları yaşadım biliyorsun.
Evet, yani markete gittiğinizde de muhtemelen Selpak <laughs> reklamından esinlenen çocukların bağırdığını duyarsınız. Buradaki problem şu, bir yandan da çocukları kale almamızı gerektiren neden şu, iki film olmasından bahsettik biraz önce. Laboratuvar filmi anneleri ikna etmek üzerine kurulmuş bir film aslında. Diğer filmde ise haliyle çocukların da etki alanı içindesiniz ve onların yaptığı, onların başardığı bir şey var ortada.
Çocukların dediğinin satın almaya etkisi olduğunu ben bizzat iki çocuk babası olarak yaşadım, biliyorum.
Kesinlikle etkili. <laughs> İkna oldunuz.
Bu arada tekrar Selim Bey size dönmek istiyorum. Bu ürünle ilgili tuvalet kağıdı televizyon reklamları neler yapılmış geçmişte? Bir iki grafiğim var. 2001 yılında Solo Ultra, Selpak Aqua ve Selsan 3 ürün reklamı yapılmış. 3 marka daha doğrusu. 3 markanın reklamı yapılmış.
Doğru.
Gerçi Selsan 4340 adet çok çok az yapılmış ama buna karşılık Solo 60 bine yakın, Selpak'ta 29 bin adete yakın reklam yapmış. 2002'de sadece Solo ve Selpak reklamlarını görüyoruz.
Doğru.
2003 yılında piyasada 3 tane yeni oyuncu var.
Bir hareketlenme var.
Evet, bir hareketlenme var.
Doğru. Buyurun.
Yumi'yi, Lili'yi ve Senso'yu da oyuncular arasında görüyoruz. Gerçi bu üç oyuncunun toplam reklam adetleri Solo ya da Selpak düzeyinde değil. Ama piyasada da 3 tane daha yeni oyuncu var. Şimdi bu 3 yeni oyuncuya karşılık Selpak firmasının ürününün stratejisi ne olacak? Daha çok mu reklam yapılacak? Daha yeni ürünler mi çıkacak? Daha yeni versiyonlar mı çıkacak? Çok kısa bize biraz stratejiyle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Elbette. Hızlı tüketim ürünlerinin geçmişine baktığımız zaman hangi sektörde rekabet arttıysa, hangi sektörde reklam yatırımı, tanıtım yatırımı arttıysa orada pazarın büyüdüğünü görüyoruz. Bunun en çarpıcı örneği şampuan pazarı. Bizim ürünümüze dönecek olursak, Türkiye'de tuvalet kağıdı kullanımı çok yetersiz bir seviyede. Avrupa'nın sadece 13'te birinde. Çağdaş yaşamın, sağlıklı yaşamın gereği dediğimiz tuvalet kağıdı ne yazık ki ülkemizde her 4 hanenin yalnızca bir tanesinde kullanılıyor. İpek Kağıt pazar lideri, pazarın öncüsü, bunun verdiği sorumlulukla yıllardır kullanımı yaygınlaştırma çalışmalarını tek başına üstleniyor. Şimdi sizin de söylediğiniz gibi 2003 yılında bir hareketlenme var. Tanıtım yatırımları çeşitlendi. Rakiplerimiz de yapmaya başladılar reklam. Bu bizi ancak sevindiriyor. Çünkü bu sayede kategoriye dikkat çekileceğini, toplumun bilinç seviyesinin artacağını, kullanımın yaygınlaşacağına inanıyoruz.
Yani pazarın öncelikle büyüyeceğini umuyorsunuz.
Elbette, elbette.
Yeni oyuncular pazarı büyütecek. Pazarın büyümesi, pastanın büyümesi herkese yarayacak herhalde.
Herkese yarayacak. Her şeyden önce bu öyle bir ürün ki tuvalet kağıdı sağlıklı yaşamın gereği olan bir ürün. Bir lüks tüketim maddesi değil. O yüzden kullanımın yaygınlaşması sağlıklı bir Türkiye için zaten gerekli. Aynı bir diş macununda olduğu gibi.
Evet, ben de sektörün bir parçası olarak bu pazarın, pastanın büyümesini çok arzuluyorum. Çünkü bu pastanın büyümesi hem benim şirketime araştırma ihtiyacı doğurur, hem televizyonlara yeni reklam sağlar, sektörü büyütür. Dolayısıyla bu yeni oyunculara hoş geldiniz diyoruz sizinle birlikte.
Tabii ki. Biz de boş durmayacağız tabii.
<laughs> Ondan eminim.
Ürünlerimizi sürekli olarak geliştirmeye devam edeceğiz. Ve bu gelişmeleri de yıllardır süregelen tutarlı iletişim stratejimiz çerçevesinde tüketicimizle paylaşacağız.
Peki, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim, bir programın daha sonuna geldik. Umarım ki siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.